Al işte. Uyuyacaklar bazıları ya, bazı Müslümanlar sesten rahatsız oluyorlarmış. Şu dış sesi kapatın. Dış sesi kapatın. Yok yok, tamam tamam. Tamam tamam. Dış sesi kapatın. Evet. Evet. Tamam. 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 Yok, konuşuyoruz, tamam, bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Tamam, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Şimdi onlar uyuya dursun. Ne mutlu ki ölüm var. Ne mutlu ki cehennem var. Ne mutlu ki Allah cehennemi yaratmış. İlla ki öleceğiz hepimiz. İlla ki hesaba gireceğiz. Belki günahımız ağır basacak, cehenneme gideceğiz. Bir garantim yok. Kendimi söylüyorum, sizi tenzih ediyorum. Ama illa ki o cehenneme giderken de birilerini göreceğiz.